Şimdi İzmir'de ve Tarsus'ta da anlattığım bir hikayeyi anlatacağım. Bir, birkaç kere bizimle beraber gezenler sıkılmıştır ama burada birçok kişi ilk defa duyacak. Zannediyorum orta ikideydik. Ee, kendisini de burada gördüm. Çok da sevindim. Dün de gördüm. Çünkü biz dün yirmi beş sınıf arkadaşı İstanbul'da bir lokantada bir araya geldik. Mersin'den, Tarsus'tan, e, Ankara'dan, Romanya'dan, Rusya'dan arkadaşlarımız geldi. Cemal Mutlu burada ve ben o zaman çok samimi arkadaşlardık. Ee, Cemal'in, Cemal'cim sen yokken de söyledim çok katkısı olmuştur diye Tarsus'ta, İzmir'de. Ee, müzik merakı başladı iyice ve gitar aldık geldik. Hiçbir şey bilmiyoruz. Tek bildiğim benim İşte bu kadar basit bir şey biliyoruz ama bir grup kurmaya karar verdim. Ee, bir çok böyle ufak tefek benim şuralarıma falan gelen e, bir sınıf arkadaşımız vardı. Fakat eli hiç boş durmazdı. Böyle tık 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 çalardı. İşte ben gayet ciddi bir şekilde ona bir gün dedim ki bir dakika gelir misin? Zannediyorum Young Ones o zamanlar Cliff Richard'ın. Onu ben ağzımla söyledim. Dedim ki sen de lütfen çalar mısın? Ee, sıra kapaklarının üzerinde çaldı. Tamam sen de davulcusun dedik ve ilk konserimizi bir akordeon kılıfının üzerinde davul olarak bir zil bulduk, çaldık. Şu anda Türkiye'nin en önemli bu, e, perküsyonistlerinden biri. Sınıf arkadaşım, orkestra arkadaşım. E, bu şarkıda benimle beraber çalmak üzere Ayhan Sicimoğlu'nu davet ediyorum. Evet evet, şimdi görüyorsunuz buramda. Lise ikiye kadar şuramdaydı. Lise üçte ne oldu bilmiyorum, birden böyle boyattı <laughs> her şeyi. Ve beni kıskandırtıyor, böyle çok genç kalıyor. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Ahmetciğim böyle işte Ahmetciğimle yıllarca sınıf arkadaşım, sıra arkadaşım, okul arkadaşım. Ee, ve kendisi bana böyle şey söyleyince bir şey çalarım. Tabii çalarım. Ha, hem de hastasıyım dedim. Yani, efendim e, <laughs> ve hakikaten bütün Sev camiasına teşekkürler borç buluyorum. Ve one and only Ahmet Tuğsuz.
Teşekkür ederim. Ve okulda Ahmet Tuğsuz, Olcayto hep vardı ama Olcay dedikleri için evet.
Olcayto diye bir, bir şey yoktu. Ne Olcayto? Ne atıyorsun ortaya Olcayto'yu?
Ya benim esas ismim Olcayto da herkes Olcay dediği için.
Öyle bir şey yoktu, atıyor. Al diyor, öyle Ahmet Tuğsuz. Olcayto sonradan çıktı. Ahmet yok da.
Yok yok. Ben, ben yaratmadım. Eurovision'lara katılınca Olcayto ortaya çıktı. Benim de hoşuma gitti.
Abi Eurovision'u anlamam. Okuldaki Ahmet Tuğsuz'dun sen, tamam.
Doğru doğru.
Neyse şimdi efendim. Şöyle bir şey anlatacağım. Hemen oturacağım yerime. Ee, bu okulda bir hikaye yazdım ama bu yayını bir yer yayınlanmadı. Lütfen bana bir e-mail atın. ayhan at sicimoglu nokta com adresine.
Adım at soyadım nokta com. Size bir hikaye yollayacağım. Adı üç yüz Şövalye. Efendim İsparta, yani Sparta antik Grek çağında iki yüz seksen tane talebe varmış. Bir e, İspartalılar. Bunlar kadın falan bilmezlermiş. Bir okulda yaşarlarmış. Bunlar Agelelerde bir tane bıçak varmış sırtlarında.
Tamam işte e-mail'le yollarsın.
E-mail yollayacağım, anlatacağım. Hemen, hemen kısa kesiyorum. Hatta bunların çok benzetiyorum bizim nasıl yetiştik öyle. Abileri çünkü onları yönettirmiş. Erhan abi gibi. Ahmet Boyacı abi, bilmiyorum burada mı gibi.
Evet, Ahmet Boyacı abi burada.
Ahmet Boyacı abi, Etek Ayna Hoca abimiz.
Kirkor abi de burada.
Kirkor abi. O da mı burada?
Kirkor abi biliyorsun bizim dar, tabii burada. Darbukacısıydı koronun.
Tabii evet. Acaba o da
Burada, Amerika'da zannediyorum yaşıyor ama burada gördüm.
neyse efendim. Neyse kısa kesiyorum. Lütfen bana size e-mail hikayeyi yollayacağım. Ahmet ne çalacağız?
Satisfaction. Bizim okul şarkımız.
Ay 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 ay.
I can get no satisfaction. <laughs>